Saygıdeğer Kaşgarlı Mahmut, sizi tanımak bizim için büyük bir onur. Öncelikle, Türkçe'ye olan bağlılığınız ve Divanü Lügati't-Türk'ü yazma kararınızın ardındaki temel sebep nedir?
Evlat, benim bu eseri yazmam bir arzu değil, bir vazifeydi. Türkçe, o kadar geniş bir coğrafyada konuşuluyor ki, Türk boyları birbirini anlasın, aynı kelimelerde buluşsun diye bu işe giriştim. Ama mesele yalnızca bu değil. Türklerin ve dillerinin kıymetini Araplara da göstermek istedim. Bilirsiniz, o dönemde Arapça bir ilim ve edebiyat diliydi. Türkçeyi küçümsüyorlardı. Dedim ki, Türkçe de en az Arapça kadar kadimdir, derindir ve ihtişamlıdır. İşte bu eseri yazarken zihnimde bu düşünceler yankılanıyordu.
Döneminizde Türkçenin durumu nasıldı? Türk boyları arasında dil birliği sağlanmış mıydı?
Dönemim, Türklerin boy boy farklı coğrafyalara yayıldığı bir dönemdi. Karahanlılar devleti hüküm sürüyordu ve Türkçe devlet işlerinde de kullanılıyordu. Ancak her boy kendi lehçesini konuşuyordu. Oğuzların dili farklıydı. Kıpçakların başka, Uygurların ise bambaşka. Türk boyları arasında ortak bir anlayış vardı. Ancak lehçeler arasında farklar gitgide büyüyordu. Bu durum beni endişelendirdi. Eğer bu farklılıklar büyürse, Türk boyları birbirlerini anlamaz hale gelecekti. Bu yüzden dilimizi kayıt altına almak gerekiyordu.
Eseriniz sadece bir sözlükten ibaret değil. İçeriğini oluşturan unsurlar hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Haklısınız. Yalnızca bir sözlük yazmadım. Divanü Lügati't-Türk, Türk milletinin dilini, kültürünü, yaşayışını anlatan bir hazinedir. İçinde 7500'den fazla Türkçe kelime yer alır. Ama bu kelimeler sadece açıklamalarıyla kalmaz. Onları atasözleriyle, deyimlerle, destan parçalarıyla süsledim. Sav dediğimiz özlü sözler vardır. Bunlar bir milletin bilgelik taşlarıdır. Örneğin, aç ne yemez, tok ne demez. Bu, aç insanın hiçbir şeyi reddetmeyeceğini, tok insanın ise nazlanacağını anlatır. Böyle savlarla Türk milletinin düşünce yapısını aktardım. Eserimin içinde Türk halk hikayelerinden, destanlardan parçalar da vardır. Bir örnek, Türk'ün güçlü kılıcı düşmana korku salan rüzgardır. Bu, Türklerin cesaretini ve savaş sanatındaki maharetini ifade eder. Ayrıca, dönemin Türk boylarının coğrafyası, gelenekleri ve yaşayış biçimlerini de anlattım.
Eseriniz düz yazı mı, yoksa şiirsel bir anlatımı mı var?
Eserim temelde düz yazı formatında. Çünkü bir rehber olması gerekiyordu. Ama içinde şiirsel ifadeler, manzum parçalar ve savlar da bulunur. Türkçe, yalnızca bir dil değil, bir edebiyat ve sanat aracıdır. Bu yüzden bazı kısımları şiir gibi tınlar. Bazıları ise özlü bir nasihat gibidir. Herkes Türkçeyi yalnızca öğrenmesin, onu hissetsin diye böyle bir çeşitlilik kattım.
Peki bu kadar geniş bir coğrafyada farklı lehçeleri nasıl derlediniz?
Boyları ve obaları tek tek gezdim. Çadırlarından içeri girdim. Onların sofrasına oturdum. Türkülerini dinledim. Hikayelerini dinleyip kayıt altına aldım. Bazen çetin kışlara, bazen kavurucu sıcaklara göğüs gerdim. Ama bu bir yolculuktan fazlasıydı. Bu bir dava yolculuğuydu. Türkçenin her kelimesi, her sesi benim için kutsaldı. Benim görevim onları toplamak, bir araya getirmekti.
Eserinizin haritalarla da zenginleştirildiğini biliyoruz. Bu haritaları oluştururken neyi amaçladınız?
Harita, bir milletin ayak izlerini gösterir evladım. Ben sadece bir sözlük yazmadım. Aynı zamanda Türk milletinin dünyanın neresinde olduğunu, nerelere yayıldığını da göstermek istedim. Çünkü coğrafya bir milletin kimliğidir. Türkler, Asya'nın uçsuz bucaksız bozkırlarından Orta Doğu'ya, Çin sınırından Anadolu'ya kadar geniş bir alana yayılmıştı. Bu haritalar, Türklerin nasıl bir bütün olduğunu anlamak için birer pusuladır.
Divanü Lügati't-Türk'ün yazım sürecinde en çok hangi zorluklarla karşılaştınız?
Zorluk mu? Hangi birini anlatayım ki? Bir yandan doğanın çetin koşulları, bir yandan Türk boylarının farklı lehçelerini çözümlemek. Ancak en büyük zorluk, bu eserin değerini herkese anlatabilmekti. Arap alimlerine, Türkçenin bir bilim ve edebiyat dili olabileceğini ispat etmek, en büyük sınavlarımdan biriydi. Çünkü onlar Türkçeyi sadece göçebelerin konuştuğu bir dil olarak görüyorlardı.
Günümüzde hala tartışılan bir konu var. Türkçe ve Arapça arasındaki ilişki. Sizce Türkçe, Arapça karşısında nasıl bir konuma sahip?
Arapça elbette ki mukaddes bir dildir. Çünkü Allah'ın kelamını taşır. Ama Türkçe, bir milletin yüreğidir. Türkçe, tabiatın dilidir. Bozkırların sesidir. Arapça ve Türkçe birbirine rakip değildir. Biri ilim dilidir. Diğeri ruhun dilidir. Ancak şunu unutmamalıyız. Milletler dillerini kaybederse, ruhlarını da kaybeder. Türkçe, Allah'ın bize emanetidir. Onu korumak boynumuzun borcudur.
Nüshanızın bulunma hikayesini anlatır mısınız? Bugün eseriniz nerede saklanmaktadır?
Ben eserimi tamamladığımda Bağdat'a, Abbasi halifesine sundum. Ancak zaman her şeyi siler, süpürür. Orijinal nüsha kayboldu. Fakat ne mutlu ki, Muhammed bin Ebu Bekir, eseri 1266 yılında istinsah etti. Bu istinsah edilen nüsha, uzun yıllar boyunca unutuldu. Ta ki 1917 yılında Ali Emiri Efendi tarafından bir sahaf dükkanında keşfedilene kadar. Bugün bu kıymetli nüsha, İstanbul'da, Millet Yazma Eser Kütüphanesi'nde korunmaktadır. O nüshaya ellerinizle dokunamazsınız belki ama onun her satırında Türk milletinin sesi yankılanır.
Bugün Divanü Lügati't-Türk'ün içeriğini daha ayrıntılı olarak ele alırsak, başka hangi konulara yer verdiniz?
Bir milletin sözlüğünü yapıyorsanız, sadece kelimeleri değil, o milletin kimliğini de ortaya koymanız gerekir.
Bu yüzden eserde coğrafi bilgiler de vardır. Türk boylarının yaşadığı yerleri, bu yerlerin özelliklerini haritalarla gösterdim. Örneğin, Balasagun'dan bahsederken sadece bir şehir değil, bir kültür merkezi olduğunu anlatırım. Ayrıca savaş sanatı, yemek kültürü, inanç sistemi ve gündelik yaşama dair detaylar da eserde yer alır. Bir örnek vereyim. Türklerin at sevgisinden bahsederim. At, sadece bir ulaşım aracı değil, bir dosttur. Savaşta bir silahtır. Ve unutmadan, eserimde Türk lehçelerini bir araya getirerek, diller arasındaki benzerlik ve farkları da ortaya koydum. Bu şekilde hem Türk boyları birbirini anlasın, hem de diğer milletler Türk dilinin zenginliğini görsün istedim.
Eserinizin günümüzde nasıl bir yere sahip olduğunu düşünüyorsunuz?
Eğer Türkçeyi hala konuşan, yazan ve yaşatan gençler varsa, bu benim için en büyük mutluluk. Ama unutmayın, bir dil yalnızca konuşulmaz. Korunur, geliştirilir ve aktarılır. Eğer bir millet dilini unutursa, kendisini de unutmuş olur. Benim gençlere vasiyetim: Türkçeyi koruyun, yaşatın. Onun her kelimesinde atalarınızın ruhu saklıdır.
Son olarak, Türk gençlerine özel bir mesajınız var mı?
Gençler, Türkçe sizin kimliğinizdir. Onu kaybetmeyin. Her kelimenizi sevgiyle, özenle kullanın. Kelimeler, bir milletin tarihine düşülen birer nottur. Türkçe yaşadıkça, Türk milletinin ruhu da yaşayacaktır. Kelimelere sahip çıkın ki, geleceğiniz sağlam olsun.
Kaşgarlı Mahmut, sözlerini bitirirken gözleri derin bir huzurla parlıyordu. Onunla konuşmak, yalnızca bir alimle değil, bir milletin ruhuyla buluşmak gibiydi. Bozkır'ın esintisini ve Türkçenin gücünü her kelimesinde hissettik. Teşekkür ederiz.